Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bakın şöyle kum boncuklu bir model hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bence şık bir model oluyor. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Bunun yapılışına geçelim arkadaşlar. Bakın şık bir model oluyor. Çok güzel kum boncuklu. Başlangıcı da aynı şekil arkadaşlar. Şöyle ipimizi sündürelim. dört tane zincir çekiyorum buraya. iki tane boncuk alıyorum. iki boncuğumu aldım. Ve yedi sekiz tane elinizin sıklığına nasılsa arkadaşlar. beş altı yedi tane çekiyorum ben. Buraya altı tane boncuk alıp altı boncuğumu aldım ve kapattım. üç tane zincir çekip bir boncuğumu araya alıyorum. iki tane zincir çekip şu şekilde hiç çıkartmadan bakın arkadaşlar, şu zincirimizin arasından geçip kapatıyorum. Yine iki tane zincir çekip boncuğumuzu araya alıyoruz. Bakın birleştirmesi bu şekil. üç tane zincir çekip boncuklarımı tek tek alıyorum. üç boncuk, pardon arkadaşlar, üç zincir çekip üç zincir çekip boncuklarımı tek tek alıyorum. Bakın bu şekil. Bu zincirimizin üzerine bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yapıyorum bakın. Yine dört tane zincir çekip iki tane boncuk alıyorum.
Yine bakın arkadaşlar, şurayı yapacağım şimdilik. Şu çiçeğimizi yapacağız. Yine yedi tane zincir çekiyorum. üç, dört, altı ve yedi. Yine pardon arkadaşlar. Yine altı tane boncuk alıp altı boncuğumuzu aldım ve kapattım. Buradan arkadaşlar bakın. Burada yine birleştireceğim. üç zincir çekerek bir boncuğumu aldım. iki zincir çekerek şöyle dönüp bakın bir tanesi öbür tarafta kalıyor. Bir tanesini arasından alıyorum. Yine iki zincir çekerek bir boncuğumuzu aldık. Bakın bu şekil. Şurayı yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Arasına istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir tanesini daha yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekil. Buraya üç tane zincir çekip altı tane yine boncuk alıyorum. altı boncuğumu aldım ve kapattım. Bakın şurayı arkadaşlar. Buradan pardon arkadaşlar. Şöyle dönüp şöyle dönüp arkadaşlar bir zincir çektim ve sekiz tane boncuk alıyorum. üç, altı ve sekiz. sekiz boncuğumu aldım ve kapattım. Şöyle dönüp arkadaşlar bir zincir çekip bir boncuğumu araya alıyorum. Yine bir zincir çekip yine sekiz tane boncuk alıyorum.
Şöyle dönüp arkadaşlar bir zincir çekip bir boncuğumu yine araya alıyorum. Bir zincir çekip tekrar sekiz tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Şöyle çevirip bir zincir çekip tekrar boncuğumun arasından kapatıyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Yine bir zincir çektim ve yine sekiz tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapatıp şöyle çevirip arkadaşlar yine bir zincir çekip bakın bu şekil. Yine bir tane zincir çekiyorum ve sekiz tane boncuk alıyorum. Şöyle çevirip bir zincir çekip boncuğumu araya alıyorum. Yine bir zincir çekerek arkadaşlar bu şekil altı tane yapıyoruz. Yine sekiz boncuğumu aldım ve kapattım. Şöyle çevirip bakın. Bir zincir çekerek en sonuncu boncuğumuzu araya alıyorum. Burayı şöyle çevireceğim arkadaşlar. Bakın şu şekil. Şöyle kapatıp bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın bir tanesini bırakıyorum. İkincisinden biraz beş az oldu arkadaşlar. altı tane yaptım ve kapatıyorum bakın. Döndük ve boncuğumuzun arasına kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Buraya şimdi şu tomurcuklarımızı oluşturacağız. beş tane zincir çekerek dört ve beş.
Bu tomurcuk üç tane tomurcuk yapıyorum. beş tane zincir çekerek iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekil arkadaşlar. Arasına bir ya da iki tane zincir çekip yine dört boncuğumuz bir tarafta, dört boncuğumuz bir tarafta araya kapatıyorum. Şu boncuklarımızı alırken çok sıkı bir şekilde almayalım arkadaşlar. Biraz gevşek alırsak üç, dört, beş. beş zincir çekerek üç tane tomurcuk yapıyorum. Bakın gevşek alırsak burayı kolay oluyor arkadaşlar. Sıkı olursa zor oluyor biraz. Hem de güzel durmuyor. iki tane zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekil üçer tane tomurcuk yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimizi sündürelim. İpimizi sündürmeyi unutmayalım arkadaşlar. Modelimiz daha güzel duruyor o zaman. bir, iki tane zincir çektim ve araya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek kapattım. beş zincir çekerek dört, beş. Bakın arkadaşlar çok şık bir model oluyor bence. beş. iki zincir çekerek Biraz elimizi zincir çekerken sıkı tutarsak modellerimiz daha güzel oluyor arkadaşlar. Ve bakın tamamlandık arkadaşlar. Buraya yine altı tane zincir çekip beş, altı, şuradaki zincirimize gelip kapatıyorum arkadaşlar. Buraya bir iki tane sık iğne yapıp boncuğumuzun arasına kapatıyorum. üç tane zincir çekip iki, üç, şöyle bakın boncuklarımıza geçiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekerek boncuklarımızı tek tek alıyoruz. Bakın. Buradan bakın zincirimize geldik. Yine beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Yine dört tane zincir çekip iki tane boncuk alıyorum. iki boncuğumu aldım. Şöyle düzenleyelim arkadaşlar. yedi tane zincir çekiyorum yine. yedi. Yine altı tane boncuk alıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek boncuğumun bir tanesini alıyorum. iki zincir çekerek bakın şurada birleştiriyorum arkadaşlar. Şurayı birleştiriyoruz bakın şurayı. Tekrar iki zincir çekerek Boncuğumuzu tekrar dönüp şöyle arkadaşlar boncuğumuzun bir tanesini yine aldım bakın. bir, iki, üç zincir çekerek boncuğumun bir tanesini yine aldım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, burada almayacaktım. Yine iki zincir çekerek yok aldık ve iki zincir çekerek burada yine şuradan bir tanesi arada kalıyor. Şu şekil iki zincir çekerek yine döndüm bakın arkadaşlar. Burayı birleştirdik. bir, iki, üç zincir çekerek arada birer tanesini bırakıyoruz. Birer tanesine batıyoruz arkadaşlar. Tamamladık ve beş tane sık iğne yapıyorum yine. Ve modelim tamamlanıyor arkadaşlar. Bu şekil devam ediyoruz. Dediğim gibi arasını istediğiniz şekilde uzatabilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz bu şekil. Ondan sonra modelimizi koyabiliriz. Modelim bu şekil. Ben kopartayım. Şöyle arkadaşlar. Üzerine de zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle ipimi düğümleyeyim. Şu iki boncuğumuzun arasından kapatıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çektim. yedi. yedi zincir benim elimde iyi oluyor arkadaşlar, bakın. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz onu arkadaşlar. Eliniz sıkıysa daha fazla çekebilirsiniz. Gevşekse daha az. Dediğim gibi ama sıkı tutarsak modellerimiz daha güzel oluyor.
Ve bakın bu şekil. Yazmamıza da sonradan çekiliyor. İstediğiniz renklerde elimizde olan iplerimizle yapıp boncuğumuz da varsa yazmamızı da sonradan alabiliriz arkadaşlar. Ben hep böyle boncuklarımı değerlendiriyorum. İplerimi değerlendiriyorum. Olan iplerimi, boncuğumu yaptım, koydum arkadaşlar. Ve buradan kopartayım arkadaşlar. Güzelce göstereyim modelimi. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi bu arası size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Şık bir model oluyor. Ben de yapacağım inşallah bu modelden. Bakın bu şekil. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.